Fethi Sekin. Babam kimseye kapıyı açma dedi, açmadık da. Oysa şehadet haberini getirdiler bize. Kapıyı açmadık ama kara haberin de içeriye girmesine engel olamadık be güzel babam. Engel olamadık. Dualarımız sanadır ey Fethi Sekin. Türkiye adını konuşuyor kahraman diye. Melekler seni ağırlıyor şehit diye. Eşin sana ağlıyor canım diye. Çocukların sözünü tutuyor. Babamıza söz verdik diye. Elazığ seninle gurur duyuyor. Hüznümüz yok mu? Var. Hem de çok. Ama düşmana kahrımız da çok. Anaları ne yiğitler doğuruyor görülsün. Elazığ, yiğidin harman olduğu aziz diyar. Burada Fethi Sekinler daha çok var. Selam sana. Selam sana ey şehit. Elazığ'dan, Karakoçan'dan, Baskil'den, yurdun dört bir yanından, kuzeyden, güneyden, batıdan, doğudan, ne mutlu anadır seni doğuran, ne yücedir seni yaradan. Dualar sanadır, Allah razı olsunlar, helal olsunlar. Dosta telkin edilen güvensin, düşmanı tedirgin eden elsin. El alem bundan sonra seni çok iyi bilsin şehidim, iyi bilsin. Şehittir Fethi Sekin. Ağlamayın sakın. İzmir'de trafik polisidir. Bizden biridir. Canileri görünce canını hiçe sayandır. Ölüm Allah için hepimize çok yakın sorsanız. Bu kahraman nerelidir diye bütün Elazığ tek ağızla haykırır. Elazığlıdır diye. Elazığlıdır. Düşmana inat, haine, yılana ve çıyana. Allah kahretsin cana kıyana. Allah kahretsin kahpe olana. Dosta düşmana karşı harbidir ve bir karış toprağı için ülkesine sevdalıdır. İnsanına canını verecek kadar bağlıdır. Soysuzlara haddini bildirecek kadar delikanlıdır. Memleket adam görsün. Adam görsün memleket. Adam görsün. Değil mi? Fethi Sekin Elazığlıdır. Doğu'nun vatan evladıdır. Sorsanız o da Zazadır, Türktür, Kürttür. Bunu anlamayan inanın zehirli bir tükürüktür. Kimine cennet düşer, kimine cehennemin dibi. Kimine şehadet düşer, kimine ihanet. Kimine 80 milyon kahır düşer, kimine 80 milyon rahmet.
Fethi Sekin doğunun yiğit çocuğudur. Elazığlıdır. Gakkoş'tur. Vatanı için ölüme koşmuştur. Gözünü kırpmamıştır. Geride bırakacaklarını düşünmemiştir. Babadır o. Eştir. Evlattır. Kardeştir, kardeş. Yere serdikleri ise sadece bir leştir. Seni şehit yazmışlar Fethi'm. Bizleri ise şehadetine şahit kılmışlar. Rabbim kabul etsin şehadetini. Rabbim en güzel şahittir. Rabbim en güzel şahittir. Yavruların emanettir bu vatana. Gözün arkada kalmasın asla. Gönlün hasretle kavrulmasın. Evinin kapısını çocukların kimseye açmayacak. Açmayacak be şehidim. Açmayacak. Ülkenin kapısını bizler düşmana açmayacağız. Açmayacağız be şehidim. Rüyası gerçeğe dönüşen adamsın. Kalbi temiz olmayan seni nasıl anlasın? Ülkesine kurşun sıkanın, insanına kan kusanın üzerine sen bir kartal gibi nasıl da çökersin? Nasıl da çökersin şehidim? Babam, babam kimseye kapıyı açma dedi. Açmadık da. Oysa şehadet haberini getirdiler bize. Kapıyı açmadık ama kara haberin de içeriye girmesine engel olamadık be güzel babam. Engel olamadık güzel babam.